Bilerek mi yenildin sen? Bana bak. Kalk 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 kalk. Bir tane daha maç yapıyoruz. Hadi kalk yürü. O Messi de sizin olsun bu sefer hadi.
Tamam tamam. Sen beni ezersin. Ezmek ne kelime, pestilimi çıkartırsın. Profesyonel lisansımı elime verip köyüme gönderirsin. Sen terledin mi ya? Bakayım. Sırtın su olmuş ya senin.
Ha.
He mi? Hadi gel. Gidelim, hasta olacaksın.
Oo Kerem, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Bu güzeller güzeli kim?
Sağ ol teyze.
İyiyim Zeliha teyze. Arkadaşım mahalleyi gezdiriyordum öyle. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol çocuğum ya. Çok şükür özlemişim tonton yüzünü.
Aynen aynen. Zeliha teyze o yemiriden fazla var mı ya? Fazla varsa atar mısın sana zahmet?
Tabii tabii. Dur sen dur.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum sen baş bağlama meselesini çok yanlış anladın herhalde. Saçımı ördüm ben zaten, bağlamam bir şey.
Aman dikkat etmek lazım. Ne olduğunu anlamadan buraların rüzgarı çarpar adam.
Çarpar kızım, çarpar vallahi. Çocuğun olmaz, Allah muhafaza.
Tövbe de teyze.
İtiraz istemiyorum.
Ne yapıyorsun ya? Vallahi mı? Oğlum beş yaşımdan beri kimse yapmamıştı o hareketi ya. Teşekkür ederim.
Heh, bak şimdi oldu. Anladın mı? O biraz terini alacak. Böyle hasta olmayacaksın en azından. Böyle yağmur yağar, mağmur yağar. Havalar kötü, bir yağıyor, bir yağıyor.
Allah'ım çok güzel ya. Bahçe harika. Manzara zaten şahane. Yıkılıyor. Acaba ben öldüm de cennete falan mı zıpladım ya? Doruk, beni davet ettiğin için gerçekten çok teşekkür ederim sana. Bugün benim hayatımın en güzel günü falan olabilir.
Ya bir yavaş kızım ya. Bak hem ben alışık değilim böyle küçük şeylerden mutlu olan cici kızlara. Bünyeyi zorluyorsun.
Bak sen hiç öyle deme. Çünkü benim hayatım normalde nasıl geçiyor biliyor musun? Bak şöyle. Hastane, ev, ev, hastane. Hastane, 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 ha- ev. Bak benim bir düzine ayakkabım var mesela. Ama hiçbirisini giyemiyorum. Neden? Çünkü giyecek herhangi bir yerim yok. O ayağımdakileri bile ilk defa giydim. Ki, aa çok fena sıkmış şu anda. Çok acı.
Hmm. Peki o zaman gözlerimizi kapatıyoruz şimdi.
O niye ki Allah korusun?
Ya kapatalım, kapatalım ve sorgulamayalım.
Peki madem. Ama bak öyle şakalar, değişik şeyler falan yapmak yok.
Ya bir relax kızım ya, bir sakin ol.
Kapatıyorum.
Aferin.
Aa.
Ayaklarımızdan da huylanmıyormuşuz. Bu arada belirtmeden geçemeyeceğim yani. Ayakların ne güzelmiş kız.
Doruk sen ne şahane bir erkeksin öyle ya. Ah. Hakikaten de çok acımış ayaklarıma. Rahatladım. Şöyle kalçayı.
Tabii kızım ya. Öyle hastane ev, ev hastane arasında zaman mı geçermiş? Böyle seni sıkan şeyleri bırakıp rahatlayacaksın.
Help! Mutfakta harp çıktı. S O S! Dur!
Sessiz, çocuk uyuyor. Ayrıca ne harbi?
Murat şu yemek işini fazla abarttı. Bıçaklar falan çekildi. Çok korkuyorum Doruk. Gelecek mi? There's some romance going on.
Gel gel.
Oo, hoş geldin Kerem oğlum.
Sami amca.
El öpenlerin çok olsun.
Hoş bulduk. Muhittin dayı nasılsın?
Hoş geldin evladım.
Hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk Pala dayı. Kerem hoş geldin. Hoş bulduk abi.
Kerem evladım hoş geldin. Nerelerdesin?
Hoş bulduk ustam.
Geç otur bakalım şöyle dedenin masasına. Rahmetli de en güzel masayı seçerdi canım.